Selamünaleyküm Formen Motors'un değerli aboneleri, değerli takipçileri, yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Evet, şu an Ejder ustamızla sizlere ilk kaydı yapıyoruz. Kendisi Almanya'da ikamet ediyor ve şu an İstanbul'a bizlere uğradı ve çay içiyoruz. Kendisi bu meslekle uğraşıyor. Tamirhanesi var Almanya'da. Kendisini bu kayıttan sonra ufak bir kısa bir kaydı alacağım ve sizlere paylaşacağım. Aracını şöyle paylaşayım ilk olarak Touareg V altı dizel. Evet, Ejder ustamız dediğim gibi bizimle beraber aynı meslekte ve kaç senedir?
yirmi bir yıl.
yirmi bir yıl Almanya'dasın.
yirmi bir yıl.
yirmi bir yıldır Almanya'da. Ben fazla e, konuya girmeyeceğim. Kendisini ayrı bir kayda alacağız. Ve Almanya'dan bizleri de izleyen birçok takipçimiz var. En azından tanıdığa gidilir ve e, temiz bir işçilik olur. Kendisi bizlere niçin uğradı? Hem sohbet, hasbihal ediyoruz, çay içiyoruz, yemek yiyeceğiz ve ayıptır söylemesi. Bir de araca şanzıman yağı değiştireceğiz. Niye şanzıman yağı değiştiriyoruz? Değerli dostlar, ee, orada bile işler bayağı yoğun. Ejder ustamız fırsat bulamadım dedi. Tatile gelmişken ustam burada şanzıman yağını değiştirelim. Eğer burada değiştirmezsek orada bir daha ben değiştiremem. Çünkü işler bayağı yoğun. Ee, bir de atasözü var biliyorsunuz. Ee, kendi pardon terzi kendi söküğünü dikemez.
Kemal
Ee, bizler de zaten aynı şekilde kendi aracımızın birçok işlemini erteliyoruz, erteliyoruz. Çünkü işler yoğun, personel az, eleman sıkıntısı acayip çekiyoruz. Yani iki aydır, inanın iki aydır sahibinden nokta com'da ilanımız var Formen Motors olarak ve girin bakın arkadaşlar. Ne usta bile bulabiliyoruz, ne çırak, ne eleman. Ee, Umut ustamız bizimle beraber, bir tane de çırak var ama kendisi üniversiteye gidecek. O yüzden yine bir eksiklik. Aynı şekilde Ejder ustamızda da bu problem var. Birazdan kayda geçiyoruz. Takipte kalın. Evet, aracımız Ejder ustamızın eline sağlık. Aracına gördüğünüz gibi bir ustanın bakış açısı farklı. Ee, resmen özene bezene bakmış. Araçta toz dahil yok. Maşallah, Allah kaza bela vermesin. Aracı birazdan paylaşacağım ve Ejder ustama geliyoruz ve kendisinden e, biraz bilgi alalım. Nerede ikamet ediyor? Servisi nerededir? Hangi araçlara bakıyor? Ee, biz kendisiyle biraz muhabbet sohbet ettik. Ee, sandığınız gibi değil arkadaşlar. Şimdi genelde bizim tamir sektöründeki arkadaşların hepsi Almanya'ya gitmek, işte atıyorum farklı ülkelere gidip orada tamir yapmak istiyor ama e, inanın cennet vatan her yerden iyi. Kendisiyle görüştük. O yüzden kendisinin ağzından dinleyelim.
Aynen öyle.
Neler yapıyor, ne işle uğraşıyor. Buyur ustam.
Valla ustacığım, ben orada normalde fabrika işçisiyim.
Evet.
Ayrıyetten de yan iş olarak tamirhanem var. Gereken her türlü arabayı elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. yirmi bir yıldır Almanya'da yaşıyorum. Meslekteki geçmişim yirmi dört yıla dayanıyor. üç yıl Türkiye, yirmi bir yıl Almanya.
Maşallah.
Yaptığım araçlarda S U V tarzından tutun, Touareg, Q yedi, Porsche Cayenne ve diğer bütün markaların hepsine elimden geldiği kadar yapabilmeye çalışıyorum. Zamanım yettiği sürece.
Evet.
Ama yoğunluktan dolayı kalifiye elemanımız yok.
Yoğunluk var. Eleman sıkıntısı.
Herkese araba teslim edemiyoruz. Bu yüzden zaten küçük de bir sıkıntı yaşadım.
Evet.
Bir arabamızın motorunu yedi bir arkadaşımız.
Evet.
Şimdi gidip onun da ayrıyeten hem masrafını hem işçiliğini kendi cebimden karşılamak zorundayım.
Çok geçmiş olsun. Aynı problem bizde var arkadaşlar. Daha geçen hafta bir kasnak gevşedi. Yani olabiliyor. Ee, gözden kaçabiliyor. İnsanın dalgınlık anı olabiliyor. Yani bu tarz durumlar inanın çok yüksek. Hele ki eleman sektöründe. Çünkü ben de yaklaşık uzun yıllar e, formenlik yaptım. İnanın neredeyse bir hafta bir motor söküyorduk eleman hatası yüzünden. Olabiliyor.
Evet.
Ustam, ikamet tam olarak neresi Almanya'nın?
Ben Bremen yakınlarında oturuyorum. Bir köyde oturuyorum.
Hı hı.
Nordenham diye geçiyor.
Evet.
Hani isteyen arkadaşlar her türlü benden kontağa geçebilirler.
Evet, çok iyi olur çünkü bize çok talep var.
Ayrıyetten de internette sitemiz olarak Auto Galeri Keleş, zaten plakamızda da yazıyor.
Şöyle paylaşayım.
Burası da bizim araba galerimiz.
Evet.
Resmi olarak şu anda sitede yayın olarak.
Hı hı.
Instagram adresi de aynı şekilde.
Evet. Arkadaşlar kendisine ulaşabilirsiniz. Ejder ustamız sağ olsun bizleri ziyarete geldi. Hem de aracın şanzıman yağını değiştireceğiz. Ee, aracı çok fazla kayda almayacağım ama aracı paylaşmak istiyorum aslında. Ee, çünkü bu model Türkiye'de çok nadir, evet.
Çok nadir.
Kendisi zaten kendi ağzından dinledik ve e, donanım vesaire yüksek araçta zaten süspansiyon var. Normalde Türkiye paketlerinde körük yok.
Körük yok.
Doğru mu?
Bunlar da körük.
Cayenne'lerde var. Bu modellerde yok.
Aynen öyle.
Evet.
üç litre V altı motora sahip iki yüz kırk beş beygir.
iki yüz kırk beş beygir, evet.
Aynen bu aracımız.
Hı hı.
Aracımızda havalı sistem her türlü. Lift modumuz var.
Lift modu, evet. Zaten kaldırmadan önce kendisine sordum lift modu var mı araçta diye. Bazı modellerde var, bazı modellerde yok arkadaşlar. Ee, Cayenne'lerde vesaire oluyor. Şimdi içeriye de geçelim. Fazla da sizi sıkmayalım. Aracın gerçekten iç donanımı çok güzel ama aracı şimdi kaldırdığımız için kapıyı tam açamıyoruz. Şöyle biraz indireceğiz. Yani kendisine gerçekten teşekkür ederiz. Bizlere uğradı. Ve yani inanın buradaki sektörden ziyade oradaki sektörü de merak edenler oluyor. Ben de merak ediyordum. Ee, hiçbir şey sandığımız gibi değil maalesef. Evet, aracımızı şöyle paylaşayım. Mükemmel bir temizliği var zaten aracın. Eline sağlık ustam. Ve sanki bu araç e, bir benzinli makine gibi çalışıyor. Marşa bastığımızda ses dahil hissetmiyorsunuz. Evet. Şöyle konsepti paylaşayım. Normal şartlarda bu aracın fiyatı ne kadar abi? Türkiye T L olarak.
T L olarak altı yüz kırk altı yüz elli bin T L civarında Türkiye fiyatı.
Şu an
Şu andaki fiyatı. Bu kilometrede bu, e, Almanya'daki fiyatı da on sekiz yirmi bin euro civarında.
oradaki on sekiz yirmi bin euro.
Euro civarında. Temizliğine ve kilometresine göre değişiyor.
T L bazında orada ne kadar?
Almanya'da bunun fiyatı şu an
Ee, ustacığım şöyle söyleyeyim sana, iki yüz bin T L yapıyor. Benim aldığım fiyat olarak.
iki yüz bin T L. Sizin aldığınız fiyat.
Ama Almanya'dan buraya geldiği zaman araba tabii ki fiyatlar iki üç misli
Tabii aynen öyle. Şimdi normal şartlarda bu araç iki bin on iki miydi?
iki bin on iki.
iki bin on iki model. Normal şartlarda inanın şu aracın değil, bugün iki yüz milyara bir Clio Symbol dahi zor alıyorsun. Ya o derece Türkiye piyasası yükseldi. Allah yardımcımız olsun. Aracımız gerçekten çok titiz ve temiz. Gördüğünüz gibi saat gibi çalışıyor. Motor sesini de paylaşacağım. E, şunu da belirteyim. Kendisi zaten e, üst sınıf, yani üst segment araç yapıyor. Bizler de zaten yapıyoruz. E, yüksek motor yüksek yakıt yakıyor diye bir şey yok. Bunu bilin arkadaşlar. Yüksek motorlar normal motorlara nazaran neredeyse e, kafa kafaya diyebiliriz.
Şehirler arası ustacığım yedi buçuk litre yapıyor.
yedi buçuk litre yakıyor. Yani V altı makine diyoruz ya, bunun yakıtı dünya kadar yakıyordur, şöyledir böyledir. İnanın e, şöyle bir örnek veriyordu bizim eski çalıştığımızda Porsche ustamız. Bir Porsche Cayenne benzinli araçta Tofaş benzini aynı yakıyor diye bir e, makara aramızda oluyordu genelde. İnanın e, mesela B M W'lerde, beş yirmilerde vesaire eski kasalarda altı silindir düz motorlarda e, yakıt sarfiyatı gerçekten çok düşük. Normalde dört silindir bir araçta neredeyse kafa kafaya. O yüzden e, V altı diye yakıttan e, çok yakıyor düşüncesini kafamızdan silelim. Her zaman büyük motor normal çalışmaya göre, yani diğer araçlara göre yakıt ekonomisi iyidir arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Bir de ustacığım bir şey daha söylemek istiyorum izin verirsen.
Evet. Tamam.
Volkswagen Touareg, Audi Q yedi ve Porsche Cayenne aynı motoru kullanıyorlar.
Hı hı. Evet. Evet.
Yürüyen aksamı dahil.
Doğru.
Sadece dış aksamı değişik.
Aynen öyle, doğru. Evet, ustamıza teşekkür ederiz. Şimdi aracı lift moduna tekrar alacağız. İndirdim sizlere paylaşmak için. Umarım e, sizler için faydalı bir video olur. Ustamızın aracını kaldırıyoruz ve bismillah aracın şanzıman yağını değiştireceğiz arkadaşlar. Ee, inanın sizlere komik gelebilir ama maalesef ki zaman sıkıntısı olabiliyor. Bugün ben de Almanya'ya gitsem, orada tanıdık bir ustamız, esnafımız olsa inanın birkaç kişi oraya bırakabilirim. Hem bu işler biraz sebeptir hem de sohbet, muhabbet arkadaşlar.
Aynen öyle.
En güzeli zaten e, en farklı boyutu. Bir çay içip bir sohbet muhabbet edilmesi tamamen farklıdır. Devam ediyoruz. Evet, aracımızı inceleyelim. Ustamızın aracını kışlık lastiklerle gelmiş ama maalesef işte hırsızlık her yerde hırsızlık. Ustamız e, yazlık lastikleri dükkan önünde çalmışlar arkadaşlar. Maalesef. Hani Avrupa'da hiçbir şey olmuyor diyoruz ya. Her yerde var problem maalesef. Şerit takip var mı bu araçta?
Var.
Var değil mi? Şerit takip.
Dört tane kamerası var ustam. İki tane aynalarda, bir önde bir de arkada.
Hı hı. Maşallah. Evet.
Aracın şöyle alt durumunu kontrol edelim beraber. Arka krank keçenin olduğu yerde bakın terleme mevcut. Yani reklam olsun diye paylaşmıyorum. Ee, olur ya, ustamız da kendisi izlemek ister. Hem de sizler için çekiyorum aslında. Biz kendimiz burada zaten beraberiz. O aracını benden daha iyi biliyor. Lakin ama e, sizler de keyif alın diye bu şekilde paylaşıyoruz. E, normal şartlarda bu aracın Türkiye'de olduğunu varsayarsak bu aracın şu an altı leş gibiydi arkadaşlar. Temiz bir Touareg maalesef yok arkadaşlar.
Ben o aslında değiştirebilirim.
Maalesef. Ne yazık ki. Aynı şekilde Cayenne'de zaten altyapı vesaire aynı. Şimdi yağımız süzülüyor. Umut ustamız tutuyor.
Kağıdında ne yazıyorsa ben onu
Seviyesine bakacağız, kontrol edeceğiz. Ama işte şu paylaşayım, paslanmaları maalesef ki var. Ee, yedek parça kendimiz kullanacağız. Buradan biraz zor oldu bulmamız. Çünkü e, bu zamlardan sonra parça bulma konusunda bayağı zorlanıyoruz. Bir de ustamızdan Allah razı olsun bizlere e, elektrikli matkap, yani şarjlı matkap, lastik sökmek için ağır bijonlar için vesaire, işte büyük lokma şarjlı matkaplar oluyor arkadaşlar. Genelde Avrupa'da çok kullanılıyor. Kendisi bizlere hediye için getirmiş, lakin Sırp'ta gümrükte kalmış ürün ve maalesef bizlere ulaşamadı. Nasip diyelim, hayırlısı diyelim. Şöyle aracın arka süspansiyonu vesaire paylaşayım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir tane tapa söktük. Bir tane de bunun içinde var. Onu da sökeceğiz. Ve karteli çıkartacağız. Yani alacağız karteli ve sistemi temizleyeceğiz. O şekilde takacağız. Şimdi şu an normal olarak yağımız akıyor. Bir tane bez getirelim, eski bez Umut. Şuraya atalım. Evet, bir tane de altta seviye tapamız var. Onu da söküp yağını komple boşaltıyoruz. Evet, şanzıman yağ değişim işlemimiz devam ediyor. Şöyle paylaşayım. Aracın altına geçeceğiz birazdan. Umut'cum şöyle tut abicim. Evet, belli başlı noktalarda şunlara paylaşayım. Bu bir. İkincisi asıl olan şunlar. Bakın. Ufak ufak. Ee, zannetmiyorum. Şu an kilometresi kaçtı?
yüz beş.
yüz beş bin kilometrede. Normal şartlarda kilometre de düşük ama e, yani illa kilometreyi beklemeyelim. E, kilometreyi beklersek değerli dostlar, yeri geliyor adam yirmi bin kilometrede on beş yıldır araç sahibi. Yani bu tip durumlarda problem. E, o yüzden her şeyin bir zamanı bir de kilometresi var. Şimdi şu conta değişecek. Şu gördüğünüz conta bakın kit halinde. Şimdi yenisini de paylaşacağım. Karteli pırıl pırıl temizleyeceğiz. Aracın altını temizleyeceğiz. Alt tarafa şimdi geleceğim. Alt tarafta paylaşmam gereken bir önemli husus daha var. Şimdi bunu temizleyeceğiz. Şöyle kartelimi paylaşayım. Yağ şu an yaklaşık altı litre civarında yağ aldık sistemden. Evet, şu gördüğünüz aracın süzgeci. Aynı zamanda filtresi.
Ve bir saniye şurayı da paylaşalım, sonra devam edelim. Kullanacağımız kit komple Mahle. Tayvan üretim arkadaşlar. Febi, Swag, Meyle, Mahle, bunların hepsi O E M üründür. Kullanabilirsiniz. Orijinal Alman zaten. Ve birebir orijinallerde çıkıyor arkadaşlar. Şimdi Umut'cum gel böyle. Şu gördüğünüz selenoidler. Şimdi burada tava var. Tut bakayım kafayı. Şurayı tut bakayım. Hemen inmesin. Gevşettim. İndir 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 indir. İndir indir indir. Tamam. O çok oldu. Çok tava devrilir. Az kalır. Tamam. Şimdi şu gördüğünüz selenoidlere çıplak elle müdahale etmeyin ve dikkat edin. Çünkü e, yurt dışında kendi garajında değiştiren e, izleyicilerimiz var. Takipçilerimiz var. Zaten bu aracımızda ustamız kendisi yapıyor. Fakat şunu da belirteyim. Şu o-ringin, bakın o-ring yukarıda. E, bunu dikkate almazsak, yeni e, süzgeci o-ring ile beraber takarsak başımız ağrır. Bir ikincisi, kesin ve kesin bunlara çıplak elle müdahale etmiyoruz. Dikkat etmemiz lazım. Yani bir iki kere elinde yer örnek veriyorum ama e, tesisatlarla vesaire selenoidle oynamayalım. Bozulabilir. Yani bunlar daha önce başımıza geldi. Bilginiz olsun. Bakın hala damlama devam ediyor. Kesin ve kesin e, eldivenle dokunalım. Selenoidlere zarar vermeyelim. Burası süzülsün. Biz de karteli bir yandan temizleyelim. Ve pırıl pırıl bir şekilde takacağız. Alttan yağını basacağız yeni aldığımız pompayla. İşlemler devam ediyor. Şanzıman kartel temizliğimiz tamam. Gördüğünüz gibi mıknatısları komple temizledik. Eski contamız, filtremiz ve o-ringi. O-ringi oradan aldık. Yeni alt filtremizi taktık. Şöyle paylaşayım, bakın çevre contası ve içinden yüzükleri de geliyor. Hem cıvatayı fazla sıkamıyorsunuz hem de contayı sabitliyor. Yani dengesini sağa sola kaymasını önlüyor. Cıvatalarımız burada zaten. Seviye tapasını takacağız. Alt tarafa da bir gelelim. Sonra bakın hala damlıyor. Şöyle. Heh. Gördüğünüz gibi çevresini sildik ama damlama devam ediyor ve sabaha kadar bıraksanız yine devam eder. Kartel kapağını kapatacağız ve yağ dolum işlemine geçeceğiz. Buralarda en son yıkayacağız. Şimdi kartel kapağını kapatıyoruz ve e, dengeli bir şekilde sıkacağız cıvataları. Sonrasında alttan yağ dolumunu gerçekleştireceğiz. Şanzıman kartel montajımız tamam. Şöyle paylaşayım. En son buraların üstünden bezle geçeceğiz. Ve birazdan yağ dolum işlemi var. Eski yağı bir sizlerle görelim. Sonrasında aracın şanzıman yağ dolum işlemine geçeceğiz. Umut'um getir bakalım abicim. Şöyle paylaşayım.
Getir bidondaki yağı. Çıkartma onu. Çıkartma, düş-, dökülebilir. Gel. Gel böyle. Evet, şu şeyleri görürsün, göstereyim bir saniye. Evet. Gel abicim. Şöyle şanzıman yağını hem rengini paylaşayım hem de sabaha kadar süzülsün. Çok koyu bir rengi yok. Bakın normal şartlarda buradaki şanzıman yağlarına göre gerçekten güzel ama içeride ufaktan da olsa aşınma meydana geliyor maalesef. O yüzden şanzıman yağını zamanında değiştirmeye özen gösterelim. Dikkat edelim. Ee, bunlar dediğim gibi sizler için. Siz yaparsanız, değiştirirseniz ve siz rahat edeceksiniz sonuçta. Dediğim gibi bu ustamız sağ olsun. Çok memnun kaldık kendisinden. Allah razı olsun. Şanzıman yağını değiştirmeye fırsat olmamış. Bizler yardımcı oluyoruz.
yirmi bir yıl. Buradayım, yirmi bir yıl oldu.
Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi dolum işlemine geçiyoruz. Şanzıman yağı dolum işlemi gerçekleştiriyoruz şu an. Cihazımıza da ufak bir sızıntı meydana geldi. Bunu onaracağız. Gördüğünüz gibi buradan dolum işlemi yapıyoruz. En son partiyi koyduk. Neredeyse beş buçuk litre yağ şu an. Birazdan dolum işlemi tamamlanacak. Yarım litre kadar bir yağ kaldı. Zaten altı küsür litre yağ aldık aracın sisteminden komple. Biz de aynı şekilde altı litre dolduruyoruz. Ve marşa basacağız. Birazdan. Evet, çok az bir yağımız kalmış. Aracı biraz lifte çalıştırıp kontrol ettikten sonra alt muhafazayı kapatıp bir kısa bir test sürüşü. Sonrasında aracımız teslim. Zaten sürüşe dahil gerek yok ama olsun, tedbir tedbirdir. Ee, dikkat etmemiz lazım. Ustamız uzun yola gidecek zaten memlekete. Buradan Almanya kendisinin memleketi. Yaklaşık
iki bin beş yüz kilometre ustacığım.
iki bin beş yüz kilometre. Normal şartlarda buradan memlekete gidip de bakım yaptıran insanlar var ya. O kadar kilometre olan var mı acaba Almanya'da?
Var.
Buradan neresi mesela? Almanya'nın?
Şimdi şöyle.
yedi bin sekiz bin kilometre kadar.
Yok ustacığım. Avrupa'da yedi bin sekiz yüz kilometre ya- yapacağın yer yok ustacığım.
Buradan, Türkiye'den.
Türkiye'den yok.
Bir Kars'tan gitse mesela.
En uzun gideceğiniz yer ustacığım şöyle söyleyeyim size. İngiltere üç bin beş yüz kilometre veya Norveç üç bin yedi yüz dört bin kilometre arası.
Anladım, anladım. Ya normalde şey diyorlar ya, biz memlekete gittik mi bakım yapacağız zaten, bakımı geliyor. Fransa mesela.
Aşağı yukarı Almanya kadar.
Hmm, anladım.
Hani sınıra yakın yerlerde oturanlar, e, şöyle söyleyeyim iki bin falan. Mesela ben Münih'te oturmuş olsam Türkiye bana bin yedi yüz kilometre.
Hı hı. Hmm. Evet. Umut Usta terledi arkadaşlar. Umut Usta'nın son şafak günleri. Bizi terk ediyor. Üniversiteye gidecek arkadaşımız. Evet. Son kalan yağı da dolduruyoruz.
Evet, bu cihazı kullanım amacını tam öğrenmek için aldık en azından, e, bir tecrübe edelim diye. Bunların daha değişik cihazlarını kullandık. Tam havalı vesaire. Otomatik şanzıman yağ makineleri. Şimdi bunların üstünde biraz tecrübe edindik. Bunun diğer versiyon modellerinden bakacağım arkadaşlar. Şu anlık işimizi görüyor ama dediğim gibi her zaman bir cihazın bir tane yedeği olması gerekiyor acil durumlarda. Saat gece on bir buçuk ve işlemler devam ediyor. Aracımızın şanzıman yağı dolum işlemi tamam. Evet, makine çalışıyor çok şükür. Umut, tavayı getir. Şanzıman sıcaklığımız evet el yakıyor. O derece ısındı. Ee, beş yüz miligram da yağ doldurduk ve şu an bakalım seviyesine. Evet, gördüğünüz gibi yağımız geliyor ve elimi yaktı şu an. Evet. Burayı sıkıyoruz ve temizleyip alt kaplamasını takacağız. İşlemimiz tamam. Gördüğünüz gibi alt muhafazayı takıp aracımızı indiriyoruz. Sonrasında yol testi. Yol testindeyiz. Saat şu an on bir kırk sekiz. Evet, şu an yirmi iki çünkü e, Almanya saatine göre, o yüzden yanılmayın arkadaşlar. Otobandayız. Şu an şanzımanı deniyoruz ustamızla beraber. Kendi zaten farkına varır. İnanın şanzıman sıvı değişim işlemini sıfırından beri düzenli periyotlarda yaptırın. Yani bir şanzıman revizyonu neredeyse beş yüz bin kilometreye kadar bulabilir. Bu kadar iddia ediyorum çünkü şanzıman sıvısı motor yağı kadar önemli. Ee, bu konu hakkında ustalarımız, yani bizim saygı duyduğumuz ustalarımız hep derdi, yeri geliyor şanzıman yağını iki yılda bir bile değiştirebilirsin derdi mesela. Kendileri şu an otomatik şanzımanlarda zirve arkadaşlar. Ve ustamızın ayağına sağlık, teşekkür ederiz. Çok memnun olduk arkadaşlar. Bizleri ziyaret etti. Çayımızı içtik, sohbet ettik. Yani farklı yerlerden gelen insanlarla hasbihal etmek, konuşmak, muhabbet etmek gerçekten insanın ufkunu genişletiyor. Çünkü e, bu mesleği kendisi Almanya'da yapıyor. Ve oranın çalışma prensipleri, işte atıyorum e, müşteri potansiyeli vesaire araçları çok farklı. Örnek veriyorum, biz burada bugün P S A grubu görüyoruz. Opel görüyoruz mesela. Bu araçlar orada yok. Sadece işte ülkenin kendi ürettiği araçlar var. Dolayısıyla ayrı bir hava sonuçta. Bugün e, Renault'suna da bakıyoruz mesela. P S A grubuna da bakıyoruz. Ford'una da bakıyoruz. Bu insanlar da, yani ustalarda daha doğrusu eksiklik yaşatabiliyor. Çünkü her aracın Motorundan tutun tüm yürüyen aksamına kadar her yıl neredeyse güncelleme yapılıyor. Yeni yeni e, kombinasyonlar geliştiriliyor. Ayrı aparatlar gerekiyor. Ayrı diagnoz cihazları vesaire. E, bu sefer yetişmek için e, yoruluyorsunuz ve inanın bazen e, bir aracı dükkana niye aldım diye kendi kendinize söyleniyorsunuz. İşte Almanya'da böyle bir problem yok değil mi ustam?
Yok ustacığım.
Belli başlı markalar. Aslında sistem güzel. E, belli başlı marka araç yapmak güzel ama e, Türkiye'de bu maalesef olmuyor. Sebebini de paylaşayım. on senelik müşterim var. Bugün arkadaş e, Volkswagen'e biniyor, V A G grubuna. Yarın vazgeçiyor, gidiyor Land alıyor. Şimdi bu arkadaş başka yere götürmek istemiyor. Sonuçta e, bir lantçı bakması lazım, örnek veriyorum ama e, ustam sen yap diyor. Bizim de şimdi geçmişe dayalı birçok markada tecrübemiz var. O yüzden e, elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Fazla da uzatmayalım. Gece neredeyse bir gün sonraya geçecek İstanbul'da. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Ustamızın Instagram kanalının linkini yorumlar kısmına veya da açıklama kısmına paylaşacağım. Kendisine ulaşabilirsiniz. Kendisi zaten çok yoğun tempoda. Ee, reklam olsun, müşteri çeksin diye yapmıyoruz. Sadece Ejder ustamız, çok memnun kaldık ve e, bizleri zaten takip ediyor YouTube üzerinden. Önemli olan işi ehline yaptırmak. Yani bugün herkes bir işi yapabilir. Ee, kim usta bir günde de yapabilir, kim usta uygun da yapabilir ama e, önemli olan işin sağlığı. O yüzden doğru insanlar, doğru insanlarla iş yapılması daha iyi olur. Kimse kimseyi en azından üzmez, işini yarım bırakmaz. Evet, dükkanımıza geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun dostlar.